Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kulaklık açıyoruz. Arkadaşlar çok güzel. Bayağıdır kulaklık istiyordum arkadaşlar. 3 tane şu an kulaklığım yok. Bir tanesi annemin, bir tanesi babamın, bir tanesi benim. Arkadaşlar benimki ekranla, onlarınki Apple Watch mi diye bir şey işte. Benimki daha güzel bence arkadaşlar. Çünkü ekranı var. Hayatımda ilk defa ekranı gördüm gerçekten arkadaşlar. Ve benim çok güzel arkadaşlar ekranı. Şimdi bunu sizlerle beraber açacağız tabii ki de. Açmazsak olur mu ya? Açalım. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Çok güzel arkadaşlar. Burada böyle bir şeyler veriyor arkadaşlar. O zaman arkadaşlar çok güzel. Görmek istemiyorum aşırı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada ekranları var. Burada nasıl takacağım, yanlış takarsan da nasıl doğrusunu takması lazım. Bayağı bilgi de veriyor. Bu benim bayağı işim. Arkadaşlar kilit falan yeri var. Ben çok mutluyum. Arkadaşlar bunu bir tane böyle bir kablosu var. Ve şarj aleti var. Bu da ekstra da bayağı şey veriyor. Göstereyim. Bunları açmayacağım. Bunlar yedek arkadaşlar. Ucuna takması için bir tanesini çıkartayım. Böyle. Ama almayayım. Bunlar da böyle mesela bir yeri falan şarjı yırtılırsa onu koymak için herhalde öyle. Neyse biz konumuza gelelim. Arkadaşlar ekranı var ama nasıl yapıldığını hiçbir şekilde bilmiyorum. Çünkü dediğim gibi ilk defa kendimin oluyor. Çünkü arkadaşlar bu işime kadar, yani bu işime kadar derken yani benim böyle takılan kulaklığım oldu. Böyle kulaklığım olmadı. Çünkü arkadaşlar kulağım zarar verir falan diye takmıyordum. Babamınkini takıyordum. Artık ama yeni 3 tane var arkadaşlar. Mesela bu bozulursa Allah korusun <laughs> diğerini kullanırım ya da anneminkini kullanırım. Arkadaşlar küçük telefon yerleştirmiş gibi değil mi? Bakın şimdi. Oynuyorum. Çok güzel. Ama şarjı yok bunun. Bunu şarj takmamız lazım.
Şarjı da böyle arkadaşlar. Şu an kablom var yanımda ama bunun ucu yok. Ucunu herhalde kendimiz yapmamız lazım. Arkadaşlar açacağım, açmayacağım çünkü böyle kalsın. Öptüm sizi, görüşürüz.